Geliyorum. Geldim. Ben geliyorum dedim mi gelirim. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu harika günde, kuşların cıvıldadığı bu muhteşem günde biz ne yapıyoruz? Nelere bakıyoruz? İşlerini kusursuz yapan hızlı işçilere bakacağız arkadaşlar. Süper insanlara bakacağız. Biliyorsunuz ki bu insanların videolarını izlerken bir nevi rahatlıyoruz da. Çok gergin gördüm bizi. Biraz rahatlamaya ihtiyacımız var. Rahatlayalım dedim yani. Uzun lafın kısası. Sosyoloji, psikoloji, biyoloji, ormancılık, sanayi ve endüstri kokan videoya başlamadan önce benim bebitolarım ne yapıyor? Like atıyor, yorum atıyor ve kanala abone oluyor. Bunlar kesinlikle unutulmuyor arkadaşlar. Her şey tamamsa, bütün ulvi görevler yapıldıysa, ladies and gentlemen'ı oturumu açıyoruz. Evet. Adamın hızı bu kadar değil arkadaşlar. Bak göz kırpmasına bakın. Zannediyorum ki adamın hızı böyle. Böyle mi göz kırpıyorsun? Hızlandırmayı almışsınız. Ama işte onu yapmak da şimdi yavaş da ol. Ha tamam, yavaş halini gö- onu da göstermiyorsun ki adam gibi. Tık tık tık. Ha, bunu da yapamam. Yapamam yani. Kola bak kola. Sırat Köprüsü gibi. Kaç kere hayatında Sırat Köprüsü gördün? Benzettiğin şeye bak. Ama baksana şu kolun uzunluğuna. Lan benim boyum kadar kolu var çocuğun. Lan evet, üzeri benim toplasam beş tane tabak sığar yani. Evet benim kolum kadar. Kız nasıl oluyor? Ben var ya mümkün değil yapamam. Ben o işte yirmi yılda çalışsam ben o sorumluluğu kabul edemem yani. Dökülür o, yaparım ben, kırarım. Ben ortalığı talan ederim, kendim biliyorum. Kol mu uzun yoksa? Yok ya, yine taşıyamazsın ya. Yok taşıyor. De yemekler de dolu dolu tabaklar yani. Çocuğa bak, kol gücüne bak, kolun uzunluğuna bak. Kız ananın karnında biraz daha dursaymışsın kol olarak dışarı çıkacakmışsın. Evet bu he. Salak gibi şey anladım. Ulan nasıl boyuyor dedim ilk başta da. No it isn't. Videoyu geri almışlar. Tebrik ediyorum beynime. Güzel beynimden öpüyorum. Aa, patlatırım. Valla. Olduğum konumda art neredeysem atıyorum Afyonkarahisar'dayım. Gitti oraya. Vallahi patlatırım. Bunu nasıl yapıyorlar abi? Ben cesaret edemem ya. Ben küçükken tüpten korkuyordum yani. Annem hep uzak dur dedi bana. Ben de hep uzak durdum. Bunu nasıl olabiliyor? Nasıl patlamıyor? Evet. Bu, bu demiştim de önceden size, rahatlatıcı video gibi bir şey benim için. Ne güzel baksana. Gidiyor oranın rengi, o onu kapatıyor hızlı hızlı tak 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 bitti gitti. Bu boya izleme videoları, boya yaparken bir kesinlikle rahatlatıcı videolar diye hanenize ekleyin arkadaşlar.
Ah bak, çim kokusu geldi şimdi burnuma. Koy, koyumu, köyümü özledim yine. Oh, ben çok severim çim kokusunu. Güzel kokar, evet. Bu. Ha, kamera, ha topla. Aa, baksana teknolojiye bak bak. Kız adam onu nasıl ayarlıyor ya? Hani bunu nasıl öğrendin sen? Çok zor bir şey yani. Topu oradan izle. Ben ona mı bakacağım, ona mı bakacağım? Benim gözler var ya. Üç, yani ben üç dört aya şu işi yapsam şaşı olurum. Ha, demek böyle çekiliyormuş onlar. Ne bileyim ben hiç basket maçı izlerken falan böyle gittiğim zaman kim nereden ne çekiyor falan hiç izlemedim. Bakmadım da, dikkat de etmedim. Evet. Yolmayın şu ağaçları ya. Ağaca bak, ay alete bak. Ağacın ağzına tükürdü, gelmişini geçmişini, soyunu sopunu temizledi ya. Ay ben de geçmişimi böyle temizlemek istiyorum beynimden. Ama baksana insan evladı neler üretiyor. Evet. Oha. Kıza bak. Kız kaç yaşından? on üç yaşından beri bu sektörde misin sen? Parmağa bak. Yok, hızlı çekimde de değil. Arkadan bakın. İşleyişi değil. Böyle böyle çalışıyor eli. Resmen eli beyne diyor ki verme komutu, biliyorum ben. Öyle bir işleyiş var. Kız elin yorulmuyor mu böyle? Evet. Ne yapıyorsun ablacığım? Mantı mı yapıyorsun? Evet, Kayseri mantısı yapıyor abla. Ha, bak bak bak, sarmaya bak. Hızlı çekim mi olmasa bile yine hızlı yani. Şurada tutup kendi eliyle havada yapıyor. Bir de tek parmağı mümkün değil, yapamam. Zaten yemekle olan işlerin hiçbirisini yapamam yani. E, bu ne yapıyor? Arabanın jantlarını yapıştırdı. Ha. Yani güzel. Evet. E, yani burada hayranlık duymam gereken nokta neydi? Ya da beni rahatlatan bir şey de olmadı burada. Yani. Ha bak bunlar var ya, bunlar çok güzel ya. Bunlar çok güzel. Adama hayranım bunu yapanlara. Oğlum nasıl başınız dönmüyor? Bir de nasıl kaçırmıyorsunuz? Ben var ya bak mesela o B'nin yaptı ya başını falan. Ben basarım üzerine, oradan oraya dolaştırırım valla. Dağıtırım orayı yani. Bu ne yapıyor? Aa, su to- kan- şeyi mi açtı? Kanalizasyon şey işte, neyse artık orayı aç, şuraya bak. Adamın rahatla oturdu yaptı. Bekliyor. Ben atıyorum o kapağı açtım diyelim. Ha su oradan gidiyor ya. Su beni de götürür. Vallahi götürür. Gel kız sen de küçücük bir şeysin zaten, ne yapıyorsun bu dünya üzerinde diye götürür beni. Evet. Bu ne yapıyor?
Ya şunları var ya, oynamak istiyorum, daldırmak istiyorum. Ne yaptığını algılayamadım orada ama oha. Aynı benim gibi bilardo oynuyor ya. Az kaldı bowling diyordum bu arada. Aynı benim gibi, ben de böyleyim. Evet, bu da boya mı yapıyor? Ne bu? Tenis kortu mu kız bu? Ne bu ya? Neyse boya yapıyor. Şuraya bak ya. Yalamak istiyorsun o boyayı. Bulaştırmak istiyorsun her tarafa. Bak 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 nasıl siliyor bak camı. Kız gel benim evin bütün camlarını da sil. Dışarısını göremiyorum artık ya. Göremiyorum. Yılda bir kere siliyorlar camı. Bak şu an cam sildirmek istedim şunu. Ha, film çekiyor oraya. Güzel. Böyle çekiliyor yani. Rahatlatıyor mu beni? Rahatlat. Biraz rahatladım. Ne yalan söyleyeyim. Hoşuma gitti yani bunu izlemek. Evet. Mistik bir hava katıyor insana. E, bu da ayakkabısını temizliyor. Evet. Aa, her yeri köpürttü. Aa. Ben vallahi makineye atıyordum, artık atmıyorum. Evet. Bunu görmüştüm. Küçükken bizim mahallenin de taşlarını yaptılar, yollarını falan böyle yapmışlardı. İzlemiştik dayıları. Çay vermiştik. Az çay vermedik onlara vallahi. Aa, ay yorulmuyorsunuz. En baştaki abi biraz yoruluyor. Köpürtüyor çünkü diğerleri. Sisteme bak ya. Bizde olsa bir tane adam yeter oraya. Yapsın. Bir tanesi komple her şeyi yapsın. Şuraya bak. Erinmemişler. yedi adam tutmuşlar oraya. Evet. Bizdeki işte cam silme olayı da böyle. Yine bunu tek adam yapar bu arada. dört beş adam <laughs> değil. Evet. Oo ablam, ablam ah be. Ah hareketlere bak be. Seni yerim. Bak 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 hareket artistim benim. Oh kurban olsunlar sana. Vallahi devirmiyor ha. Helal olsun. Hayatını bu işe adamış. Bak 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 neler yapıyor. Mümkün değil yapamam ya. Ben kırarım. Ben ilk hamlede giderim. Vay be. Müthiş yetenekler gördük ya. Bugün yine bu gözler şenlendi be. Evet benim baby tolarım, güzel gözlerim. Bu videonun da sonuna geldik. Ama umuyorum ki videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı, bu bütün ulvi görevleri yapmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Peki saçım? Al daha yeni, inanamıyorum ya. Bu saçla mı yaptım? E, moralim bozuldu ya.